Edirne Süt Üreticileri Birliği ile Danone firması işbirliğinde Sürdürülebilir Hayvancılık ve Çiftlik Yönetimi konulu eğitim semineri düzenlendi. Edirne Tarım İl Müdürlüğü toplantı salonunda gerçekleştirilen seminere Edirne Süt Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Suiçmez, Danone firması yetkilileri, Edirne Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürü Egemen Ilgın ve çok sayıda üretici katılım gösterdi. Toplantının açılış konuşmasını yapan Edirne Süt Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Suiçmez, çağın getirdiği teknolojilere adapte olarak hayvancılıkta örnek gösterilen ülkelerin seviyesine ulaşmamız gerekiyor dedi.
Konumuzun başlığı özetlersek sürdürülebilir hayvancılık. Değişim dönüşüm. Arkadaşlar, dünyada hep örnek aldığımız bazı ülkeler var. Örneğin Almanya, örneğin Hollanda, Avusturya, Belarus, Yeni Zelanda gibi hayvancılıkta dünya fiyatlarını belirleyen, dünya piyasalarında söz sahibi olan hayvancılıkta bunlar ülkeler. Şimdi bunları hep konuşuyoruz da dünya öyle bir hale geldi değerli arkadaşlar. Bugün ticaret dahi bir tuşun ucunda. Dünya artık çok küçüldü. Hayvancılık teknolojilerinde, diğer teknolojilerde olduğu gibi artık yapay zekaya varana kadar bu ülkeler burada kullanıyor. Tabii burada bunların en önemli şeyi, avantajları, bizden avantajları. Bunlar bu olaya değişim dönüşüm, kiminiz devrim deyin, kiminiz değişim dönüşüm deyin. Buna 50-60 yıl önceden başlamaları. Aramızda böyle bir mesafe var. Ama şimdi öyle bir noktaya geldi ki biz bu mesafeyi eğer bu değişime, dönüşüme, hayvancılıkta da tarımda olduğu gibi yeni teknolojilere nasıl çabuk adapte olabiliyorsak hayvancılıkta da kendi kendimize bunları izleyerekten bu dönüşüme ayak uydurabilirsek, kendimizi yenileyebilirsek bu mesafeyi çok hızlı zamanda kat edebileceğimiz bir ortam oluştu. Şu anda Türkiye'de Danone gibi, özellikle Danone bu lokomotifin önderini yapıyor. Bütün samimiyetimle bunu söyleyebilirim. Çünkü bu projelerde bugüne kadar her zaman bize destek oldu. Onun için değerli arkadaşlar, burada arkadaşlarımızın size vereceği nasihat, bilgi, bunları gerçekten çok değerli, çok önemli şeyler. Eğer bu hayvancılığı biz karlı bir hale getirebiliyorsak, getirmek istiyorsak daha doğrusu, bunları mutlaka uygulamamız lazım. Bakın size birkaç örnek vereceğim. Bugün biz ne yapıyoruz? Fiyat istikrarı diyoruz ve fiyatlarımız yaklaşık olarak 8 aydan beri aynı düzeyde seyrediyor. Nereye bakıyoruz? Ulusal Süt Konseyi toplansın, bize bir fiyat açıklasın. Bizim gibi ülkelerde gelişmekte olan ve hızlı bir gelişmekte olan bir ülkede maalesef bugün fiyatı hep birileri, üreticinin değil de Bu mamulü satın alanların fiyat belirlemesini bekliyoruz. Ancak bu temin saydığım ülkelerde birilerinin fiyat belirlemesi denen bir ortam yok.
Suiçmez, kaba yemin büyük bölümünün üretilmesi sonucunda maliyetlerin büyük oranda aşağı çekilebileceğini de belirtti.
Yani çıkardığı ürünü götürüyor, orada kendi elinde olan mısırı, arpası, buğdayı her neyse bunları veriyor. Ancak sadece tabii ki rasyon dediğimiz yem bu saydığımız üç kalemden mi oluşuyor? Hayır arkadaşlar. Bunun içerisinde işte vitamininden tutun da piramiksi, bir sürü işte bypass yağına kadar bir sürü girdiler yapılıyor. İşte o girdileri de o fabrikada ilaveten böyle bir maliyet. Burada bunları yaptığımızda tabii ki maliyetimiz yani %50 demeyeyim ama %30-40 oranında aşağı düşmüş oluyor. Bu olaya da biz yapabileceğimiz, gerçekleştirebilirsek bir elimizde bir proje var. Birazdan kısaca bahsedeceğim. Böyle de bir destek vermeyi amaçlıyoruz. Çünkü ilerisini iyi görmemiz lazım dedik arkadaşlar. Bu değişime ayak uydurmamız lazım. Eğer değişime ayak uydurma yoluna gitmiyorsak, tabii hepimizin aklında soru, nasıl ayak uyduracağız? İşte ekonomi sıkıntı, bunların hepsi aşılabilir. İlelebet bu ekonominin bozukluğu böyle gidecek değil. Dünyada bir sıkıntı var. Yavaş yavaş işler toparlanacaktır. Yeter ki biz hayallerimizden, hedeflerimizden, üretimden vazgeçmeyelim. Bunları kendimize bir yol haritası olarak bir planlama yapalım.
Suiçmez, gübrelerin değerlendirilmesinin oldukça önemli olduğunu da söyledi.
Küresel ısınmadan bahsediliyor. Küresel ısınmanın nedenlerini bunlar açıklıyorlar. Karbon ayak izi dedikleri bir olay. Bunu işte sera gazı salınımı falan filan, bunları okuyorsunuz hepiniz. Ha burada ne yapılması lazım? Yani hayvancılığı, kimisi de hayvancılığı bıraktıracaklar. Yok arkadaşlar, öyle bir şey yok. Yani orada bir fabrikacı, sanayici karbon ayak izini düzeltmek için nasıl tedbir alıyorsa hayvancılıkta da bu tedbirler var. Örneğin bu hayvancılık işletmelerinde birazdan yine arkadaşlar bahsedecekler. Ben hemen iki cümleyle geçmek istiyorum. Biyogaz dediğimiz bir olay var. Kullandığımız gübreler. Değerli arkadaşlar, bu gübreleri yıllarca hafızamızı şöyle bir geri şey dersek, özellikle benim yaştakiler, hayvan gübrelerini meranın bir kenarına yahut da tarlanın bir kenarına götürür atarız. Yıllarca orada çürür ve bunları değerlendiremedik bir türlü. Oysa demin saydığım yine ülkeler daha yıllar yıllar öncesinde bunu direkt o içindeki azot dediğimiz gübre, bugün kullandığımız özellikle yeşil bitkilerde İşte buğday, arpa gibi üretimlerde, mısır üretimlerinde sıkça kullandığımız azotlu gübrelerin ana kaynağı en fazla azotun bulunduğu o sıvı gübreyi bunlar toprağa verirken biz orada bir kenara bunu yıllarca koyduk, değerlendiremedik. Böyle de bir noksanımız var. Şimdi önümüzdeki dönemlerde bu yeni yapılacak şeyde birazdan arkadaşlar bahsedecek. Biz bu gübrede, çiftlikteki bu gübre atıkları nasıl değerlendirebiliriz? Değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Önümüzdeki dönemlerde bu bize çok lazım olacak. Olmazsa olmaz.
Mini bir yem fabrikası kurarak maliyetleri düşürmeyi planladıklarını da açıklayan Suiçmez, kısa süre içerisinde bu projeyi hayata geçirmek istediklerini ifade etti.
Şimdi burada kendi yemimizi temin bahsettik. Bunun bir finans ayağı var. Çok detayına girmeyeceğim. Yaklaşık olarak 5-6 milyon civarında bir proje. Mini bir yem fabrikası. Bunun adına yani fabrika demeyelim, birilerinin gözüne batar. Bir ara yaptık, hemen başım kafamıza dikildiler. Ama bu sefer Allah'ın izniyle ya finansmanı bulabilirsek, büyük bölümünü de bulduk sayılır. Kimse ne kafamıza dikilebilecek, biz onların kafasına dikileceğiz yani orada. Bize bir sürü prosedür çıkardılar. 6-7 yıl önce gene böyle bir girişimimiz olmuştu. Ama bu finansman ayağını tamamladığımızda bunu gerçekleştireceğiz. Merkez köylerinden bir tanesine daha herhangi bir yeri belli değil. Burada mısırını, arpanı, her ne çıkardıysa buğdayını gelip burada silolara bırakılacak ve bu silolarda üreticinin sadece benim yemim, yani bunu kar, kır gibilerinden onun dediği gibi değil, bizim dediğimiz gibi. Yani bizden kastımız şu, yani çağın gerektirdiği hayvanın isteğine bağlı. Yani orada proteini, enerjisini biz ilave desteklerle bugün sanayi yeminden daha düşük maliyette bir yem üreticimize kendi ürününden yapabilmeyi, yem diyorum, gerçekten yem. Yani öyle yarma değil. Yani bunu başarmamız lazım. Ben başarabileceğimize inanıyorum. Böyle bir çalışmamız var. İnşallah 3-5 ay içerisinde, 5-6 ay içerisinde bunu neticelendiririz.
Danone firması satın alma lideri Mümin Keskin ise firma olarak sağlıklı gıda konusunu çok önemsediklerini vurguladı.
Burada şimdi Danone'un kısaca bahsetmek gerekirse Danone'un misyonu, biraz önce başkanım çok güzel şeylere değindi. İşte karbon ayak izi, insan sağlığı, dünyamızın sağlığı. Aslında bizim misyonumuza baktığımızda mümkün olan en fazla sayıda insana gıda yoluyla sağlık ulaştırmak. Yani Danone'un girdiği bütün sektörlere bakarsak Danone üreticilerine sağlıklı ürünleri verip onların sağlığına da dokunmaya çalışıyor.
Açılış konuşmalarının ardından katılımcılara sürdürülebilir hayvancılık ve çiftlik yönetimi konularında eğitim verildi.